Merhaba arkadaşlar, ben Egemen Eldik. Her zamanki gibi bu kanala atmıyorum, biliyorum. Video atmadığımın nedeni size ne? Şaka şaka. Ben eski YouTuber'lardan değilim. Şimdi oyunumuzun ismi Antarktika'da yolculuk yapmaktır. Kirkpatrick Dağı'na geldik. 15 dakika yapıp gideceğim arkadaşlar. 15 dakika yapıp hop hop. Niye zıpladık gideceğim de. Niye zıpladı bu ya? Ben niye zıpladım? He, zıplamak gerekiyormuş. Valla of. Normalde tekte geçtim şey şimdi geçemem ya. Of. No, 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 no. Oh. Komple 15 dakika, hatta ne kadar olursa artık. Kamp 2'ye gelelim. Tam da gece yarısı. Burada şey var. Oh. Arkadaşlar bu taraftan, bu taraftan terk edildi diye niye gidiyorsunuz ya? Arkadaşlar Allah rahmet eylesin. Bunları. Merak ettim, merak ettim. Arkadaşlar tünelin ucu bombok bir yere çıktı demesinler. <laughs>
Hayır, bu yok. Bu da yok. Yok.
Bu ne amına koyayım? Aa, daha farklı. Vallahi daha farklı bir yer buldum. Normalde ben hep güvenliden giderdim. Bir şey olmasın diye de. Oh, ne kadar tehlikeliymiş. Normalde güvenliden çıksaydık şuradan hemen çıkacaktık. İşte bizim adımız Türk, biz Türk olduğumuz için yani mal abi ben oradan atlayamam. Aa, atlayamam ben oradan. Dedim ben ama. Ben oradan atlayamam abi.
Kendimizi durduk yere şeye soktuk arkadaşlar. Bunu hiçbir yabancıda göremezdiniz. Herkes güvenliden gider. Ama biz Türkler S'den gideriz. Biz çünkü Türküz. T. Işık kapalı, flash açık. Tamam. 15 derece arkadaşlar. Kaç dereceymiş? Eksi 101. Yok, eksi 74 derece. Bir dakika, burada zıplamayın. Endişe etmeyin. Endişe etmeyin be. Zıplamayın. Komik değildi. Arkadaşlar ben bu arada hala unuttum. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Unutursanız götür neyse. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Büyüklerinizin yanında izlemeyi de unutmayın. İzlemeyi unutun pardon. Büyüklerinizin yanında izlemeyin yani kısaca. Anlarsınız ya. Antarktika'da bir gece. Bu sefer adam gibi güvenliden gideceğim. Ölüyorum sonra. Çek yalı. Hızlı git çek ya. Türkiye sana koydu zaten. <laughs> Her şeyde maçla alakalı yok. Hiçbir şey yok usta. Bir şey yok. Tamam.
Chimpanzini bananini. Chimpanzini bananini.
Oh var ya korktum.
Bini bini.
Şöyle yavaş yavaş diyecektim. Güvenliden gideceğim bu sefer gerçekten. 5 dakika oldu.
Bili bili bili.
5 dakikada buraya gel. Şimdi
Oy oy oy.
eğer güvenliden gitseydik var ya. Oğlum korktum. Bak mal gibi terk edildi diye gidenler var.
No. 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 No.
Düşeceksin çünkü. Buraya düşmeyeceksin. Ama düşüyordum. Ne fark eder değil mi? Bak burası güvenli ama orası tehlikeli. Fark etmiyor yani.
Sekte ya. Ne kadar zor ya. Ne kadar zor olabilir ki? Arkadaşlar ben oraya geçeyim geliyorum. Arkadaşlar yine geçemedim ama boş ver. Şimdi oraya gelince keseceğim arkadaşlar. Büyük ihtimal oraya yine birkaç bölümdür geçemeyeceğim. Bu sefer geçerim diye umut ediyorum. Bir şey ne kadar zor olabilir ki yani? Olabilir. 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 Ya Rabbim, ya Rabbim. Normalde geçtiğim yerlere hep düşüyorum oraya. Terk edilen git oradan mı gitsem hadi? Of, tutmuyor bu mal. Çok uzar yoksa video. Bir saat falan olur.
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
Of, tutsana be. Tut be karakter be, tut. Arkadaşlar geçip geliyorum. Oh be, sonunda geçtim. Geçemedim yerleri keseceğim arkadaşlar.
Nereye kaçıyorsun lan?
Yoksa gerçekten yetenekliymiş. Arkadaş yetenekli çıktı. Öyle öyle buraya kadar gelmiş kral. <laughs> Arkadaşlar buraya kesmeye gerek yok. Tamam. Oh.
Ama kırmızı.
Ne bekliyorsun lan? Hani yetenekliydin? Nizer yolu.
Bıktım. Aman tanrım, geçemiyorum. Ne yapacağım şimdi ben?
Bir de kendine yetenekli diyor. Kanka iyiymiş.
Selam olun gel baba geri dönü işte. Böyle böyle.
What?
Gli gli gli.
O merdiven ne için koymuşlar oğlum?
Aman tanrım.
Adam yetenekli dedik. Gerçekten ışınlanarak şey buldu herhalde. Işınlanmayı buldu bir ya.
Yeter sana o bese bek olsun olsun bana ya. Sen olsun çok
Kanka. Çınar yanaşlar. Merhabalar.
Bir dakika. Ben şimdi buradan... Yunanlı sen git. Türklerin hayatı iyi. Sen git sen. Sen git sen. Türklerin hayatı iyidir. Ama sizin gibiler değil. Tamam, Yunanlar Roblox mu oynuyormuşum? Bulut yapıcı.
Believe, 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 believe.
As ben burada nasıl? Ha, buraya için flash'ımız vardı bizim. Tamam. Sık sık bulut. Ha, çubuğu gördüm. Çubuğu gördüm. Çubuğu gördüm, tamam. Şurada gördüm.
No, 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 no.
Şuraya gelebilirsek.
No, no, no.
Sık sık bulutlu bir dağ. Bir bok gözükmüyor ama. Bir an önce aşağı, büyükten sonra aşağı iniyoruz. Bulutların. Aha, Kamp 2. Kamp 2 de bana var ya. Hayır ya, Kamp 2 değilmiş. Ne oldu rehberim?
Hayır, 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 hayır.
Rehber araba mı gerektiriyor?
Hayır.
Bir dakika, benim param kaç?
Hayır.
Ona göre alacağım.
Dur. Ya sen ananı avradını.
Yavaş yürü diyor, tamam.
Niye durmuyor ne? Niye durmuyor? Niye durmuyor? Niye durmuyor?
Araba gitti.
O taraftan aşağı. Niye tabii.
Yani buradan başlamak daha mantıklı.
Dolayısıyla.
Kaç?
Dur, dur.
Nereden gözüküyor ki para? He, şuradan 318 param var, tabi alırım. 300'e olsaydı alırdım. Mal gibi orada düştüğüm için.
Yavaş sür dedi, yavaş sür dedi. Yabancılar gibi sürelim lan bir kere de. Anam, görmedim var ya, vallahi görmedim. Deli misin oğlum? ATV niye motorunu bıraktı? Buradan çıkabiliriz büyük ihtimal. Ben yine yavaş dedi bak. Bak arkadaşlar ben buraya yine geçeyim geliyorum. Arkadaşlar geldim. En büyük buz rafı. Selamünaleyküm penguenler. Buzullar kırılır mı acaba? He, kameralar koymuş. Buraya motor giremiyor diyor. Görüşürüz motor. Hadi enerjimiz de suydu. Arkadaşlar çok zor ya. Vallahi yapamıyoruz. Çok derine gitmiyorum bilerek.
Kamp 2 mi? Vallahi lan. Aha vallahi kurtulduk. İkinci kamp. Son bir. Şuradan suyumuzu da alalım. Aa. Molamızı yapalım söyle. Ha burada su var diye. Şöyle. Şöyle dolduralım, okey. Bayağı içtik. Birazcık da yemek yiyelim. Arkadaşlar geldim yine her zamanki gibi. Şimdi arkadaşlar o zaman videoyu beğenmeyi, kanala like atmayı unutmayın. Ben birazcık uyuyacağım. Ondan sonra ikinci bölüm bekleyin siz. Görüşürüz.